Merhaba arkadaşlar, Perfect MC'den selamlar. Ben Tan, yanımdaki arkadaşım Umut. İlk videomuz olarak bir server tanıtım videosu çekeceğiz. Infinite Realms serverı. Yeni açılmış bir server. Yani geleceği umutlu gözüküyor. Bayağı emek var serverın içinde. Hologramlarla karşılanıyorsunuz ve bir sürü warp'lar var. Mesela çoğu serverda olmayan SkyBlock warp'ı. Gel oraya bakalım istersen. Skyblock'a doğru. Tamam, neyse devam edelim. Burada SkyBlock bölümü var. Yani Island Create, yani bilmeyenler için bir boş bir adada bulunuyorsunuz. Ve adacıkta kendi hayatınızı yapıyorsunuz. Bir biyom seçerek. Neyse bir deneyelim, buradan bir island yapalım. Burada bir tabela bölümü var. İşte her şeyi anlatabilen, yani bilmeyenler için. Burada hemen şeyimizi yapalım. Kendi adamızı yaratmak için burada yazdığı gibi Island Create yazıyoruz. Gel yanıma. Bak geldin. Şurada tek 4 portal şeklinde açılmış. Ancak şu an tek portalı iş görüyor. Server'ın admin tarafından yapıldı ve gayet zor ve ödülü diamond olan güzel bir parkur. Gelin bakalım bir. Evet. Burada parkur join 1 yazıyor. Sağ tık yaptığınız an direkt parkura giriş yapıyorsunuz. Burada parkurdan çıkmak için PA leave, parkur leave yazmanız yeterli. Eğer parkur biraz zor gelebilir. Tabii ki. Parkura başlayalım. Burada parkur uzun, parkuru bitirmek biraz uzun sürecek. Ondan dolayı game mode aldım kendime. Buradan uçarak devam edelim. Burada kendinize hız veren bir bölüm var. Fazlasıyla yani hızlı gidiyorsunuz ve boşluklara düşme olasılığınız oluyor. Bu kısımda bulantı veriyor kendinize ve yolunuzu karıştırmanıza sebep oluyor. Evet, buraya geçiyoruz. Burada uzun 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 bir engel var. Atlaması zor olan. Evet, düştüm. <laughs> Game mode'dayken düştüm. Çok mantıklı.
Evet ve ilk checkpoint noktasına ulaşıyorsunuz oraya geçerek şu siyah nokta. Bir piston bölümüyle karşıya geçiyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Evet. Düştüğünüz an bu gördüğünüz gibi checkpoint noktasına geliyorsunuz. Burada parkur. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz kısa keselim diğer warpları da göstermek için. Umut işte burada süngerle yapılan son bir atlama yeri var. Bir saniyeliğine uzun bir atlama veriyor. Ve direkt deliğe düşmeniz gerekiyor ki taşlara çarptığımız an taşlar sizi en son checkpoint noktasına götürüyor. Buradan düştüğünüz an ben çoğunlukla serverda online'ım. Beni çağırıyorsunuz ve size ödülünüzü veriyorum. Evet, parkuru şimdi bitirdik. Ödülümüzü aldık. Elimize diamond'ımızı aldık. Seviniyoruz. Şimdi parkur live yazalım. Başka warp'lara bakalım. Sen de yaz. PA live. Evet, şimdi parkur map'ine geldik. Portalına. Warp yazıp diğer warp'ları görüyoruz. Ve buradan warp mesleğe gidiyoruz. Warp meslek, warp ham madde de denebilir. Burada para kasma mekanı oluyor. Yani paranızı arttırma mekanı. Evet, şey gelemedi şu an Umut. Ben seni çekeyim. Gel. Evet. Burada 4 portal şeklinde maden, oduncu, kazıcı ve avcı şeklinde 4 mesleğimiz var. Biz nereye girelim? Avcıya girelim. Avcımız diğer serverlardaki gibi şey değil yani dağınık, yani birleşik bir şekilde değil, ayrı bir şey gibi düşünün. Bir survival oynuyormuş gibi ve hayvan cennetine düşmüş gibi düşünün. Etrafınızda bir sürü hayvan olacak. Tabii at kiralamak ayrı olacak. At satın almak. Burada at yeri var ve bunu istediğiniz atı size ayrıca bir parayla satabiliyoruz. Bir sürü atlar, moblar var. Sonra warp şimdi şey yapalım. Warp mesleğe geri dönelim. Warp meslekten madeni gösterelim size. Umut şurada maden.
Madenimizde lapis yoktur. Çünkü lapis ekonomiyi çok bozan bir maden. Yani çoğu serverlarda ekonomi ondan dolayı bozuluyor ve server'ın ömrü çok uzun olmuyor. Ki ondansa burada stone'larımız var. Kömür, yani XP kasmak istiyorlar. En kolay nerede kasarım? Diyorum hemen kömürde veya avcıda. Nether şeyleri var. Stone'ları. Of, adını unuttum ya. Burada endstone'lar var. End brick'ler. Ve warp mesleğe geri dönelim. Ben seni tekrar çekeyim. Warp meslek yazdığınızda direkt hologram karşılıyor dikkat ettiyseniz. Warp meslek, warp ham madde de denebilir. Burada kazıcı ve oduncu alanları var. Onlara çok girmeye gerek yok ama oduncu pek istenebiliyor. Yani bazıları tarafından. Oduncu da oduncu. Yani ne var ki odunda? 4 çeşit odunumuz var. Bu burada. Yani fazla ayrıca bir şey yok. Yani bir chest falan yapacaklar. Markette bulamadılar ya da aramaya üşendiler. Direkt buradan baltanızla, şöyle hemen balta alayım. Game mode 0. Baltanızla odun kazıp kendinize herhangi bir şey yapabiliyorsunuz. Yani istediğiniz her şey olabilir. Çünkü Minecraft'ın başlangıcı da böyle odun yapıp ev yaparsınız. Evet, warp mesleğe geri dönelim. Ve son olarak kazıcıyı da size kısaca göstereyim. Şurada kazıcı var. Buyurun. Kazıcıda tabii ki kürekle yapabildiğiniz kil var. Kil hızlı kürekle tabii ki hızlı kazılır. Kilden blok yapıp evinizi şahane bir görüntü katabiliyorsunuz. Kum var. Kumu ısıtabilirsiniz. Cam yapabilirsiniz. İsterseniz tarla yapımında da kullanabilirsiniz. Yani her şey var. Gravel var. Burada çakmak taşı, çelik yapabilirsiniz. İçinden çıkanlarla. Evet. Ah, kırdım bloğu. Neyse, onu kilden yapılır. Zaten yaparız birazdan. Evet. Warp'lara gelelim. Son bir warp daha size göstereyim ve diğer videolara kalsın. Warp Market'e girelim. Warp Market'te bekliyorum seni. Umut. Evet, marketimiz böyle. Kısa bir yer. Yani daha yenileri eklenecek. Burada topraklar var. Yani toprak biyomları, çeşitleri, odunlar falan. Odun, toprak. Gerekli ihtiyaçlar ve sünger. Süngeri marketi yapan arkadaşa selam söylüyorum.
Evet, burada ağaç şeyleri var. Ağaçtan yapılan şeyler ve yün var. Yünlerin bir kısmı burada. Yani devam edelim. Burada asıl yünler var. Gerçek arayabileceğiniz tüm yünler burada. Yani burada istediğiniz her şey. Bir demir blok gördüm. Alayım 64 tane. Evet. Market almak için çok soran oluyor. Tabelaya sol klik yapıyorsunuz ya da vuruyorsunuz, nasıl diyebilirim. Vuruyorsunuz. Kaç tane almak istediğinizi de tabelaya yazıyorsunuz. Ben 128 tane gold blok almak istiyorum. T yazıp yazdım. T'ye basıp mesaj gibi yazdım. 2 stack gold bloğum elimde şu an. Evet, devam edelim. Karşıya hemen geçelim. Burada basamaklarımız duruyor. Yani basamak çeşitlerimiz var. Sınırsız stokla satıştalar hepsi. Göründüğü gibi. Basamakları tabi illa marketten mi alacağım diyorsunuz. Yoksa warp odunda kasarak, odun toplayarak odundan da yapabilirsiniz tabii ki. Burada baltalarımız, kazmalarımız, küreklerimiz var. Yani altın, dia, top, tahta, taş, 5 çeşit kazma, kürek, baltamız duruyor. Ve çakmak taşı çelik, biraz önce bahsettiğim şey. Bir tane alayım. Ha, yanıyor. <laughs> Gelin karşıya geçelim. Savunma yapmak istiyorsanız PvP'cisiniz ve warp orman gibi bir yerde bir arkadaşınızla savaş açacaksınız. Ama düz, yani hiçbir şey giyinmeden savaş açmak pek mantıklı bir şey değildir. Yani bir PvP'cinin yapacağı şey değildir. Burada demir pantolon alayım. Demir göğüslük, demir kask ve demir ayakkabı aldım. Şuradan demir setimi giydim. Şuradan hemen çıkıyoruz. Demir seti giydim. Tabi adama düz elle mi vuracağım, boş elle mi vuracağım? Tabii ki hayır. Marketimizde yaylarımız var. Tabi uzaktan saldırılar için yay ve ok önemli tabii ki. Ve bir tane de elmas kılıç alalım. Artık savaşa hazır durumdasınız. Tek yapacağınız şey rakibinizi bulmak. Rakibi tanı. Şurada kömür ve diğer değerli madenler bulunmakta. Emerald, kömür ve benzeri.
Evet, biraz kısa keselim şuraya. Beyaz yün aldınız ya da beyaz cam aldınız, renksiz cam aldınız. Camınızı boyamak istiyorsunuz, marketimizde yok. Yani her şeyde olduğu gibi camı alıyorsunuz ve burada istediğiniz renge boyayabiliyorsunuz. Evet, karşıya geçelim. Tabii tüm madenleri bulamadınız orada. Asıl istediğiniz demir falan. Demir, altın ve elmas. O üçü de bu kısımda bulunmakta. Yani her şey burada. Çoğu şey gerekli şeyler. Warp arsalara gidelim ve son olarak keselim. Evet. Burası arsalarımız. Her zamanki gibi güzel bir giriş yaptık. Arsalar hakkında bilginiz yok ve şu an online rehber yok. Hemen buraya geliyorsunuz. Tabelalara bakıyorsunuz. Ve hemen her şeyi öğreniyorsunuz. Gerekli olan her şey bu tabelalarda. Şurada tüm şeyin server'ın oteli bulunmakta. Server otel. Burada oda kiralayabiliyorsunuz. Belli bir ücret karşılığında ya da kredi çekiyorsunuz bankadan. Evet, burada otelin tepesindeyiz. Tamam, oradan giriş yok. Aşağıdan her zamanki gibi. Tepe here. Ya bak burada. Apartmana hoş geldiniz. Buyurun. Server apartman burada. Burası küçük bir chest room, chest odası. Şurada da aynı bir oda var. Burada bir sürü kat var. Uçarak göstermek daha iyi olur. Yani uzun sürer yoksa. Serverda para nasıl kasılır? Paranız yok ve para kasacaksınız. Öyle sorular da geliyor. İlk olarak Warp mesleği öneriyoruz. Warp meslekte paranızı arttırdıktan sonra da şey geliyorsunuz. Bir arsa satın alacak paraya geliyorsunuz. Ve arsanızı alıyorsunuz. Arsanıza güzel bir build yapabilirsiniz. Tabi builder alımları da olacaktır. Ama o builder alımındansa kendinize tarla yapıp daha çok para kazanabilirsiniz. Mesela warp arsalara tekrar dönelim.
Gel sen de. Şu an hazır bir tarlamız yok ama bir arkadaş şöyle küçük bir tarla yapımında bulunmuş. Evet, seni çektim. Burada şeker kamışı toplayabilirsiniz. Elinize şeker kamışlarını alıp sell hand aracılığıyla tanesi 7 dolardan satıyorsunuz. Buğday toplarsınız. Toplayamadım. Game mode 0. Evet, buğday toplarsınız, geri ekersiniz, büyür. Kendi satarsınız çıkan eşyasını. Tanesi 14 dolardan yine de yüksek bir para kazanırsınız. Karpuz ve bal kabağı, onları da satıp iyi para kazanabilirsiniz. Tabi böyle küçük tarlalarla değil, daha büyük tarlalarla. Yoksa para arttırmak biraz zor olur. Bir otomatik kaktüsü şu an bu serverda yapan yok ama ben size göstereyim. Kaktüsünüzü ektiniz, büyüyüp aşağı inmesini, yani elle kırılması biraz zor oluyor. Game moddayım, biraz hızlı kırıldı. Evet, bir tane kaktüsün tam orta kısmına blok koyuyorum. Doğdukça aşağı iniyor. Gördüğünüz gibi otomatik kaktüs böyle oluyor. Evet, devam edelim biz. Arsalarımız böyle. Bir arsa alalım. Ben arsam yok atıyorum. P auto yazarak bir arsaya sahip oluyorum. Evet, seni de çekeyim. Bak şu an bu arsa benim oldu. Game mode'dan çıkabilirim. Ve istediğim gibi arsama kazı yapabiliyorum. Süs yapabiliyorum. Evet, blok koyabiliyorum. P auto aracılığıyla. Arsanızı bitirdiniz ama beğenmediniz. Mesela benim yaptığım şey pek beğenilecek bir şeye benzemiyor. Beğenmediniz. P claim aracılığıyla o P claim, pardon, P claim alıyordu. P clear aracılığıyla arsanızı böyle resetlersiniz. P clear. Bir boş arsa buldunuz ve plot me buy o arsayı o şekilde almaz. Buraya geldiniz. P claim. Biraz önce gösterdiğim P claim. Tabii bu arsa alınmış. P claim aracılığıyla bu arsayı satın aldım. Bakın, satın aldım. Evet. Boş kazı yaptım. P clear yaptım tekrardan. Ve arsayı resetledim. Arsadaki her şey siliniyor bu böyle aracılıkla.
Evet. Bu serverda şu an çok arsa yok tabi göründüğü gibi. Yeni kurulan bir server, yeni üyeler bekliyor ve çok büyük emekle çalışıyorlar yetkililer. Burada arsaları da gezdik. Tabi bu serverı tanıtacak vaktimiz çok yok. Diğer videoda görüşmek üzere diyelim. Diğer videoda tekrar bu serverda devam edeceğiz. Tabi server'a nasıl giriş yapacağız diyeceksiniz. Çok oyunculudan doğrudan bağlana oyna.infiniterealmsmg.com yazarak girebilirsiniz. Ben server'ın moderatörü Tan, arkadaşım Umut server'ın reklamcısı. Bugünlük videomuz böyle. Diğer videoda görüşmek üzere.